Bana yapılan büyü hayatımı mahvetti. Ben Esma. Eşimle tanıştıktan sonra evlenme kararı aldık ama eşimin annesi evliliğimize hep karşı çıktı. Biz de kim ne yaparsa yapsın evleneceğiz dedik. Sonunda istediğimizi yaptık ve eşimle zor da olsa evlendik. Kaynanamla aynı evde yaşamaya başladık ama kaynanam beni hiç sevmiyor, hep sorun çıkartmaya çalışıyor, eşimle aramızı bozmaya uğraşıyordu. Zamanla eşim de bana karşı sert davranmaya başladı. Başlarda belki sorunları vardır ama bize yansıtmamaya çalışıyordur diye düşündüm ama geceleri artık uykusundan bağırarak uyanıyor. Uyandığında beni odasından kovuyordu. Her gün kavga eder hale gelmiştik. Artık o tanıdığım beni seven adam gitmişti. Yerine kaba, sürekli kavga çıkaran, evde beni ezmeye çalışan biri gelmişti. Bir gece uyurken aniden boğazıma sarıldı, beni boğacaktı neredeyse. Neyse ki bağırışlarımdan sonra evdekiler gelip beni kurtarmıştı. Eşim kendine geldiğinde hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Sanki birileri bana eşini ortalardan kaybet diyordu. Hiçbir şey anlamıyordum. Gün geçtikçe odamızdan tuhaf sesler geliyor. Gece ayak sesleriyle uyanmaya başlamıştım. Bir gece lavaboya gitmek için odamdan çıktım. Salonda kaynanam dizüstü oturmuş, elinde kemikler vardı. Önünde ise domuz benzeri bir hayvanın etini yiyordu. Ağzı yüzü kan içindeydi. Olanları görünce çığlık attım. Kayınpederim, eşim, herkes uyandı. Ne olduğunu sordular. Salona baktım ama hiçbir şey yoktu, ben de korktum dedim sadece. Delirme noktasına gelmiştim artık. Bir gün odamı düzeltirken yatağımın arasına sıkıştırılmış bir kağıt buldum. Açıp baktığımda Arapça bir yazı yazılmıştı. Hemen alıp o gün eşime annem hasta beni oraya götür dedim. Eşim beni götürünce anneme anlattım olanları. O da beni alarak bir hocaya götürdü. Kağıda baktığında evliliğimizi bitirmek için kaynanam tarafından yaptırılmış bir büyü olduğunu söyledi. Bana bazı duaları sürekli okumamı ve eşime de okutmamı söyledi. Kaynanam peki gene aynı şeyi yaparsa ne yaparım dedim. Hoca bana büyü işlerine karışan herkes elbet bir bedel öder, artık sen onu düşünme dedi. Eve döndüm, dediklerini yaptım. O günden sonra eşimle tartışmalar bitti. Biz ayrı eve taşındık. Kaynanam ise gerçekten bedelini ödedi. Zamanla bağırmalar, çığlıklar atmaya başladı. En sonunda delirdi. Şu an ise kendi aklıyla uğraşıyor.